Selamlar, saygılar. Alemler ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri olarak canlı yayında sizlerleyim. Bakalım kimlerin şifasına vesile olacağız? Kimlerin sorularına cevap olacağız? Hangi meditasyonları yaptıracağız? Ya da hangi arkadaşlarımızın kanal olmalarını kendilerinden rica edeceğiz? Haydın bre. TC Galya, yani Galya Galyanova. Günay hocam. Dünyanın en özel ve en güzel şehri Bursa'ya Dallas'tan selamlar, saygılar. Sema'ya selamlar, saygılar. Arkadaşlar, şu an canlı yayındaki arkadaşlarımızın sayısı her saniye artmakta. Hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Alemler ötemiz sonsuz. Haydın bre. Su içelim de. Şifa olsun. Oldu. Evet arkadaşlar. Sizlerin şifanıza vesile olmak üzere Refik Korkmaz eğitimleri canlı yayınını açtım. Eğer kulak zarı deliğiniz varsa onun bir nanosaniyede kapanması için sizi canlı yayına alırız. Eğer kulağınız hiç duymuyorsa ya da çok yüksek derecede duyma problemi varsa kulağın işitmesine şifa oluruz. Serap Talas, babanızın şifasına hep dua ediyorum. Annenizin şifasına dua ediyorum. Şifa olsun. Amin. Arkadaşlar, görme problemi varsa ve hatta hiç görmüyorsa kişi yine canlı yayın alırız. Burunla ilgili hangi sıkıntı olursa olsun hiç fark etmez. Burunla ilgili sıkıntıdan kurtulmanız için de canlı yayın alırız. Ne olabilir? Eğik, basık, kemerli, kırık, ele gelen kemik olabilir. Burun içinde et ya da kemik büyümesi olabilir.
Nefes almakta ve koku almakta sıkıntı yaşanılabilir. Bunların şifası için sizi canlı yayına alırız. Abdülkadir Karagöz mide kanseri demiş. Çok çok geçmiş olsun, şifa olsun, amin. Facebook'tan yazan arkadaşımız, peki elinizi midenize dokundurduğunuzda, karnınızın üstüne koyduğunuzda elinize bir sertlik geliyor mu? Eğer böyle bir sertlik geliyorsa sizi canlı yayına alırız. Ayten Kapıcı Almanya'dan selam söylemiş. Almanya'ya selamlar, saygılar. Ve Facebook'tan da okumaya devam edelim. Tamam Abdülkadir Bey, ele gelen bir kitle yok. İnşallah şifanıza vesile olduk. Amin. Eğer ele gelen bir kitle olsaydı canlı yayın alırdık. Evet arkadaşlar, şu an canlı yayında toplanan arkadaşlarımızın sayısı, canlı yayında toplanan arkadaşlarımız artmaktayız. Şimdi canlı yayına başlarız ve yine hangi türden rahatsızlığı olanları canlı yayına alacağımızı söyleyelim. Nodül varsa, nodülün ne kadar büyük olduğu hiç önemli değil. Nodülden kurtulmanıza vesile olmak üzere sizi canlı yayına alacağım. Sevinç Erkan Turhal'dan selam söylemiş. Turhal'a selamlar, saygılar. Allah razı olsun. Nevri Halil, Hollanda'ya selamlar. Ve arkadaşlar, bedende kist varsa, kistin ne kadar büyük ve ne zamandan beri var olduğu hiç önemli değil. Kistten kurtulmanız için sizi canlı yayına alacağız. Ayrıca miyon varsa miyondan kurtulmanız üzere sizi canlı yayına alacağız. Yazdıklarınızı okuyorum. Bazılarını seslendiriyorum, bazılarını seslendirmeden okuyorum. JC Deborah, JC bizim yaklaşık 4 yıldır takipçimiz. JC selamlar, saygılar. JC değil, Jesse. Yaşam koçu Nedis, sizin dileğinizin gerçekleşmesi için dua ettim. Amin. Serpil Özer. Serpil Hanım, İzmir'e, ailenize selamlar, saygılar.
Ve arkadaşlar eğer ele gelen kanserli kitleniz varsa bu kitleden kurtulmanız için sizi canlı yayına alacağız. Varsa böyle bir kitle yazınız. Canlı yayında yok olmasına vesile olalım. 2 gün önce Antep'ten, Hatay Reyhanlı'dan katılan bir arkadaşımızın göğsünde ceviz büyüklüğünde kanserli kitle vardı biliyorsunuz izleyenler. Onun kurtulmasına vesile olduk. Aynur Cansever, Edirne'ye selamlar, saygılar. Arkadaşlar hem Facebook hem Instagram canlı yayınındayız. Arkadaşlarımız sürekli canlı yayına katılıyorlar. Birkaç dakika daha bekleyelim ve sonrasında hepiniz için şifaya vesile olalım. Belki bu arada rahatsızlığı hakkında bilgi yazan olur. Canlı yayına alacağımız türden rahatsızlığı hakkında bilgi yazan olur. Aksoy Aksoy Siirt'e selamlar, saygılar. Arkadaşlar eğer kuyruk sokumunda bir sıkıntı varsa canlı yayını alırız. Skolyoz varsa canlı yayını alırız. Bel çukuru aşırı derinse, güvercin göğsü varsa, kunduracı göğsü varsa canlı yayını alırız. Eğer bir bacak diğerine göre kısaysa, kısa bacağın uzayıp diğeriyle eşitlenmesi için canlı yayını alırız. TNN Elfidan. Ben size Mersin'de herkese anlatıyorum Can Hocam. Allah razı olsun. Haydin bura. <clears throat> Yaklaşık 20 kadar rahatsızlığı hakkında bilgi yazan arkadaşlarımız oldu. Yorumları okudum. Ama canlı yayına alacağım türden rahatsızlığı olan bir arkadaşımız olmadı. O zaman toplu şekilde şimdi şifaya vesile olacağız. Canlı yayına alacağımız şekilde rahatsızlığı olmak ne demek? Yani biz iyileştiğini ya da iyileşmediğini anında anlayabilelim. Eğer böyle bir rahatsızlık varsa canlı yayına alalım. Hani nodül var. Ne kadar? Portakal kadar görünüyor mu? Evet, dokunuyorsunuz. Portakal kadar görünüyor. Onun iyileşip iyileşmediği kanıtlanabilir hemen anında. Böyle kanıtlanabilir türden rahatsızlıklar idi demin saydıklarım. Haydin bre.
Mine Bilinç Gücü. Hocam şu an Malatya'dayım. Herkese Refik Korkmaz eğitimlerini anlatıyorum. Allah razı olsun. Peki arkadaşlar, başlıyoruz o zaman. Gözlerinizi kapatınız. Haydi. Ve öylece bir dakika bekleyin arkadaşlar. Gözlerinizi kapatınız ve bir dakika bekleyiniz. Kuyruk sokumunuzdan kafatasınıza kadar kaç tane omur var? Kuyruk sokumunuzdan kafatasınıza kadar 33 tane omurunuz var. Kafatasımız 34. parçayı teşkil eder. Saçımız 35. parçayı teşkil eder. Saçımızdan sonrasında ruhumuz, o görünmez. O da 36. parçayı oluşturur. Tesbih, savaşta kullanılan yay, Ve insan, bakın, birbirinin aynısı. Yayı niçin kullanırsınız? Oku hedefe ulaştırmak için. Tesbihi niçin kullanırsınız? Yüreğinizden ve düşüncenizden geçen her güzelliğin gerçekleşmesi için tesbihi kullanırsınız. Peki ya bedenimiz? Bedenimizin de güzelliklerle dolu bir hayatı yaşaması için gayret etmiyor muyuz? En fazla gayret ettiğimiz de bu. Tabi bazıları salıvermiş kendini. Bu gayretin tam tersini gösterenler var. Şu an eğer bu meditasyondaysanız, hayatın size bugüne sunduklarını yetersiz bulup size çok daha ötesini sunması için buradasınız. Buradayız. Şahsen ben bu amaçla buradayım. O halde tesbihi her bir taşını parmaklarımızın arasına alır parlatırsak nasıl? Oklarımızı hedefe ulaştırmak için gayret ediyorsak nasıl? Tesbihin de 33 tane omuru, tesbihin de kafatası, tesbihin de saçları ve tesbihin de ruhu varsa nasıl? 33 omuru onun, 33 taşı onun omuru, imamesi onun kafası, püskülü onun saçlarıysa ve onun da bir ruhu varsa nasıl? Aynı şekilde yayın da 33 omuru, kafatası ve saçları ve ruhu var. 33 omur ve kafatası yayın kirişini oluşturur. Saçları yayın çilesini yani bağlama ipini oluşturur. Ruhu oktur. Yayda ruh kendini göstermiştir ok olarak. Tesbihte ruhu siz bulmak zorundasınız, gizlenmiştir. İnsanda ruhu siz bulmak zorundasınız. Bir farkındalık arayışıdır. Şimdi kuyruk sokumunuzdan kafatasınıza kadar olan 33 omur ve kafatasınız dahil şunu şöyle bir yay haline getirelim. Yay haline gelmekte zorlanıyor mu? Yüce Allah'ın nurunu dolduralım. 33 omurumuza, kafatasımıza Yüce Allah'ın nurunu dolduralım. Peki neden yay haline getiriyoruz da baston gibi dik olmasını istemiyoruz? Yay haline gelen bir kral karşısında eğilmeyi bildiği gibi bir dilenci karşısında da aynı nezaketle eğilmeyi bilen kişidir. Baston olanlar bunu yapamaz. 33 omur ve kafatasımızı yay haline getirmek demek, yaşıtlarımızın karşısında da onlarla günlük yaşantımızda onlara duyduğumuz, gösterdiğimiz sevgi ve saygının aynısını 80, 100 ve hatta daha yüksek, daha ileri yaştaki büyüklerimize de gösterebilen, aynı sevgi ve saygıyı 4 yaşında bir çocuğa, 2 yaşında, 1 yaşında bir bebeğe de gösterebilen kişidir. Omurlarını bir yay gibi eğebilen. Dünyada saygıda, yardımlaşmada bu farkındalığın gerçekleştiği insan artık ruhunu tanımıştır.
Haydi. 33 omur ve kafatasımızı yay haline getirdik. Şimdi o yayı bir ucundan diğer ucuna bağlayalım. Zaten bir ucu bağlı saçlarımız. Sadece kaldı diğer ucuna bağlamak. Yani kuyruk sokumumuzu bağlamak. Bağlayın. Gergin olsun. Nerede bizim ruhumuz? Bu bizim ruhumuzun yarısı. 33 omur, kafatası ve saç. Bunun adı Şahmaran. Evladım başına talih kuşu konsun. Der ya büyüklerimiz, ağzı hayır dualı arkadaşlarımız. Başına devlet kuşu konsun der ya bir sevdiğimiz. İşte o talih kuşunu alın, kurduğunuz yayın üzerine koyun. Ve o talih kuşunu uzatın, uzatın, bir ok haline getirin. Okun kirişini iyice kavrayın. Okun ipini yani çilesini gerin ve bakın, devlet kuşu ok halinde gerili bu kirişte duruyor. Talih kuşu bu gergin kirişte duruyor. Simurg bu gergin kirişte duruyor. Tuğrul kuşunu germişsiniz, kirişte duruyor. Hüma kuşu, turna kuşu, feniks, zümrüdüanka gerilmiş ve duruyor. Bu sizin ruhunuz. Ben şimdi susacağım. Siz bildiğiniz hangi rahatsızlıklarınız varsa, karşınızda bir hedef tahtası var. O hedef tahtasına bakın, bütün o hastalıklarınızı görün orada. Ve bakın, iş hayatınızla, aile hayatınızla hangi sorunlarınız varsa, Onların çözümünün sağlanması için de bu oku hedef tahtasına atacağız. Bütün hastalıklarınızdan kurtulmanız için bu oku hedef tahtasına atacağız. Hedef tahtasının 12'den vurulduğunu gördüğünüzde orada gördüğünüz bütün hastalıklarınızdan kurtulun. Yüreğinizden ve gönlünüzden geçen ikisi aynı şeyler. Yüreğinizden ve düşüncenizden geçen hangi güzellikler varsa siz oku attığınızda, hedefe 12'den vurduğunuzda bu güzel dilekler sizler ve evren için hayırlıysa düşündüğünüzden milyon kat fazlasıyla gerçekleşsin. Amin. Haydi. Okunuzu atmaya hazır olun. İyice gerin. Oku şöyle omzunuza kadar gerin. Omzunuzdan da daha geriye götürün. Sol kolunuzla kirişi iyice sıkın. İyice tutun, çekin. Kiriş ve çile yandan bakan birisine daire olarak görünüyor. Yandan bakan birisi onu tesbih olarak görüyor. Ve siz şu an şifanıza, bereketinize, bilgeliğinize, huzur, mutluluk, cesaret, yüksek enerji ve ebedi gençliğinize ruhunuzla ulaşmak üzere hazırsınız. Ruhunuz o okta, ruhunuz o yayda. Yay şahmaran, ok zümrüdüanka. İnsan üç parçadan oluşur. Toprak beden. Şu an toprak bedeniniz ruhunu Fark etti. Şahmaran ruhun yarısı, zümrüdüanka ruhun yarısı ve olduk üç parça. Fani beden, ölümsüz ruh yarısı şahmaran, ölümsüz ruh yarısı zümrüdüanka ve ben susuyorum. Alemler ötesiyim dediğim anda oku bırakın. Alemler ötesiyim. Alemler ötemiz sonsuz. Okları bırakınız.